Dharma Astroloji'den astrolojinin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün.
Astrolojinin sesine hoş geldin. Ocak 2025'ten itibaren Kuzey Ay Düğümü Balık ve Güney Ay Düğümü Başak Burcu'na geçti. Yani kaderimiz bizi o dönemden beri başka bir yola çağırıyor. Gel şimdi seninle, yine eskiden dinleyenler bilir, bir hatırlama çalışması yapalım. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Haziran 2006, Aralık 2007. Bu tarihler arasında hayatında neler oldu? Hayat seni ne yapmak üzere çağırmaya başlamıştı? Nasıl yeni sorumluluklar almıştın? Neyi öğrenmiştin? Acaba yeni bir işe mi girmiştin? İçinde bulunduğun çevre mi değişmişti? Bir düşün. Gözlerini şimdi açabilirsin. Kuzey Ay düğümünün Balık burcunda yüzdüğü son tarih Haziran 2006'da başlamıştı ve 2007 sonuna kadar da devam etmişti. O dönemde yaşananlara geri dönüp bakmak önemli çünkü belirli temalar kendini tekrar edecektir şimdi de. Bu tarihleri düşün ve o aylarda ne kadar büyüdüğünü, şimdi neyi aşmak istediğini bir kenara yaz. Belki de günlüğün vardır, günlüğüne yazabilirsin. Balık burcunun hepimize en temel mesajı sana açılan yolda yürü. Kendini sıfırdan bir patika yaratmaya çalışma, bir başka deyişle kolay olan da iş görür. Bununla ilgili detaylı bir yazım var, onu da açıklamalara ekliyorum. Kuzey Ay düğümünün Balık burcuna girmesinin her burç için anlamını açıklıyorum. Lütfen hem burcunu hem de yükselen burcunu dinle. Tabii ki Balık burcuyla başlıyorum. Sevgili balık, yıllarca başkalarını kendine adayıp zaferlerini alkışladıktan sonra tribünün kenarında durup anlamlı bir şey yaratamayacağını anlamışsındır diye düşünüyorum. Çabaların ve cömertliğin için ilgi ve övgü almanın zamanı geldi. Kaderin popüler olmak ve kariyerinin zirvesinde olmak. 1,5 yıl içinde başarılı olan ve kazanan sensin.
Artık evrendeki en sürükleyici hikaye seninki olacak. Kuzey Ay düğümü Balık burcundayken karizman, hayal gücün ve uhrevi auran yükselişte. En büyük hayallerin ve süper güçlerin yükleniyor. Şairlerin, mistiklerin ve hassas ruhların yörüngene çekilmesine şaşırma. Nazik varlığın fareli köyün kavalcısı gibi onları sana çekiyor. Bu harika etkiyi en verimli nasıl kullanacağını öğrenmek istersen astroloji danışmanlığına beklerim. Önümüzdeki 1,5 yılı ruhsal uyanışınız olarak düşünün sevgili Koç. Meditasyon, astroloji, yoga, terapi, psikiyatri veya din gibi ruhunuzu besleyen alanlarla ilgilenebilirsiniz. Zihninizi ve kalbinizi geliştirmek için önemli adımlar atacaksınız. Sizin için en doğru olanı bulmak adına her bir pratiğin farklı yönlerini keşfetmeye zaman ayırın. Bunu yapmak kendinizi daha büyük bir bütüne ait hissetmenizi sağlayacak. Sonuçta gelişimimiz sadece fiziksel rutinlerimize bağlı değil, aynı zamanda zihnimizin kalitesine de dayanır. Eğer mükemmeliyetçi bir yapınız varsa ya da yapılacaklar listeniz veya yemek tarifleriniz üzerinde fazla kontrolcü davranıyorsanız aslında neyin peşinde olduğunuzu sorgulayın. Bazen bir yoga dersini kaçırmak yerine kanepede rahatlamak iç huzurunuz için daha bile faydalı olabilir. Fazla katı kuralları bir kenara bırakmak, durağan düşünce kalıplarınızı hem serbest bırakır hem de fikirlerinizin genişleyip gelişmesini sağlar. Sevgili Boğa, yıllar içinde hayatına giren çıkan birçok insan oldu. Ama gerçek dostların her koşulda yanında kaldı. Telefon rehberin belki kalabalık değil, ancak hayatındaki insanlar seni derinden seven ve her zaman destekleyecek olanlar. Gerçek dostluklar açısından zenginsin. Şimdi onları sevgi ve nezaketle takdir etme zamanı. Bunun yanı sıra idealizmin giderek yükseliyor. 2026 ortasına kadar seninle yıldızlara ulaşmak isteyen hayalperest ruhlarla bir araya geleceksin ve neredeyse sezgisel bir çekimle onlar sana doğru akın edecek. Şiir tutkunları, mistikler, sokak hayvanlarını kurtaran insanlar bir anda yemek davetinde ya da yerel bir aktivitede hayatına dahil olabilir, şaşırma. İkizler, sen her zaman iki kişinin iş yükünü üstlenir ve bunu hiç şikayet etmeden yaparsın. Sonuçta sen İkizler burcusun. Şimdi ise kariyerin için gösterdiğin tüm çabanın farkına varılıyor. Özellikle de patronun ya da önemli insanlar tarafından. Bu ivmeyi kullanarak iş yerinde daha büyük hedeflere yönel. Farkına bile varmadan kendi ekibini yönetirken ve yönetim katında sunumlar yaparken bulabilirsin kendini. İşler böyle iyi giderken hırslı hedeflerine ve uzun vadeli planlarına daha fazla idealizm ve merhamet katmak için harika yıllarda olduğunu hatırlatayım.
İster topluma fayda sağlayan iş modelleri üzerinde çalışmayı, ister bir topluluk organize etmeyi, ister bilgilerini potansiyel destekçilerine sunmayı seç, hayallerini daha yaratıcı ve özenli bir bakış açısıyla şekillendirecek parlak fırsatları araştır. Sadece maddi kazançlara veya takipçi sayısına odaklanmak yerine ruhunu da besleyen ödülleri hedefle. Böylece hem manevi hem de maddi anlamda çok daha tatmin edici bir başarıya ulaşabilirsin. Sevgili Yengeç, macera ve heyecan ufukta görünüyor. Bir sonraki yurt dışı seyahatini planlamadan önce pasaportun tarihi geçmiş mi kontrol et. İçindeki keşfetme arzusu seni yeni yerler görmeye çağırıyor. Yolculuğunu en iyi şekilde değerlendirmek için seyahat arkadaşlarınla gitmek istediğiniz yerleri araştır ve sana gerçekten ilham verecek bir şehir seçtiğinden emin ol. İster Paris, ister Maldivler, ister San Francisco olsun. Dünyayı görmek hayatını zenginleştirecek. Seyahatlerle hayal gücün yükselirken sınırların biraz bulanıklaşabilir. Karizmatik öğreticilerin ve iddialı konuşmacıların cazip davetlerine karşı dikkatli ol. Eğer bir inziva ya da atölye için para harcayıp harcamaman gerektiğinden emin değilsen bir mola ver ve güvendiğin bir arkadaşına danış. Veya gel bana danışmanlık al. Gerçekten gelişimine katkı sağlayacak rehberleri ayırt etmek için astrolojiyi kullanabilirsin. Son aylarda biriken borçlarını kontrol altına almak için harika bir dönem bu sevgili Aslan. Doğru yönlendirme ile hem senin hem de karşı tarafın çıkarlarına uygun bir ödeme planı veya uzlaşma oluşturabilirsin. Borçlarını kapattığında gelecekte aynı hataları tekrar yapmamaya özen göster. Şu an sahip olduğun farkındalık harcama alışkanlıklarını kalıcı olarak değiştirebilir bence. Başkalarıyla maddi kaynaklarını birleştirmenin yeni yollarını keşfederken elindeki varlıkları daha iyi değerlendirmeyi de öğreneceksin. İster yeni bir iş kurmaya, ister bir ev kredisi için birikim yapmaya, ister topluluk dayanışması için kaynakları organize etmeye hazırlanıyor ol, neyin işe yaradığını ve neyin yaramadığını netleştirme zamanı. Eğer bir şey beklentilerini karşılamıyorsa onu bırakmaktan çekinme. Artık hedeflerinle örtüşmeyen girişimlere takılı kalmak zorunda değilsin. Unutma, hiçbir çaba boşa değil, her deneyim gelecekteki projelerin için değerli bir ders niteliğinde. Sevgili Başak, aşk ve kime bağlandığın konusunda her ne kadar pragmatik olsan da mükemmel ilişkiyi düşlemekten tamamen muaf değilsin, hepimiz gibi. Gerçek aşk kapında, ancak hayal ettiğin romantik fanteziye birebir benzemeyebilir. Hayatında henüz biri yoksa geçmişteki takıntıların ya da korkuların sana gerçekten uygun harika bir insanla arana girmesine izin verme. Eğer hayatında biri varsa günlük rutinlerinde rahatlayabilirsin.
Bazen hata yapmana, sabah rutinini bozup akışa bırakmana ya da kendi kahküllerini <laughs> kesmene izin vermek küçük hatalar kadar büyük bir özgüven kazancı da getirebilir. Kendini sürekli gelişen, değişen bir eser gibi gör. Kusursuz, tamamen tamamlanmış bir versiyonuna ulaşamayabilirsin ama kendini yeniden keşfetme yolculuğunun tadını çıkar. Harekete geçme zamanı terazi. Venüsyen bir burç olarak uzun saatler boyunca yatakta keyif yapmaya alışık olabilirsin. Yatarak vakit geçirmek stresini azaltabilir ancak bu sırada yapılacaklar listendeki işleri el atmazsan biriken sorumluluklar seni zorlayabilir. 2026 Temmuz'a dek iş ve sağlık rutinlerin daha yumuşak, esnek bir döneme giriyor bence. Hayal gücün günlük yapılacaklar listeni ele geçirebilir. Kendini mesai saatlerinde tatil planlarken ya da sabahları hala gece gördüğün rüyanın etkisinde falan bulabilirsin. Bu belirsizliğin içinde yaratıcı bir ilgeliği de bulabilirsin. Öğle arasını uzatıp parkta dolaş, rüya günlüğü tut, bulutları say, en sevdiğin şiirleri oku, şifacı kadronu genişlet. Belki bir akupunktur uzmanı, Ayurveda sevdalısı, Dharma astroloji danışmanlığı ya da içgüdülerini harekete geçiren bir masaj terapistiyle tanışma zamanı gelmiştir. Hem rahatlayıp hem de işlerini halletmek istiyorsan takvimini düzenleyip programa sadık kalman yeterli. İş arkadaşlarına ve çevrendekilere küçük iyilikler yaparak günlerine daha fazla empati ve şefkat katabilir, hem kendine hem de başkalarına karşı daha anlayışlı olabilirsin. Canım Akrep, hem finansal hem de kişisel yatırımlar yapmanın senin için giderek daha kolay hale geldiğini fark ediyorsun. Altıncı hissi kuvvetli biri olarak içgörülerini ve değerlendirmelerini kullanarak doğru hamleleri yapabilir, riskleri görebilirsin. Ama en önemlisi kendine yatırım yapma cesaretini göstermelisin. Sadece maddi olarak güçlenmekle kalmayacak, aynı zamanda kendine olan güvenini de artıracaksın. Sonuç olarak yaptığın her şeye ve kendi yeteneklerine daha fazla inanma cesaretini bulacaksın. Yine de kendini mistik bir sirkin içinde kaybetmemeye dikkat et tabii. Sana dünyaları vaat eden aşklara ya da sürekli bir coşku içinde olmanı sağlayan eğlencelere kapılmaktan kaçın. Gerçek mutluluk sıradanlıktan uzaklaştığın anlarda saklıdır elbette ama zirve deneyimler her an yaşanamaz. Eğer hayatın güzelliklerine fazlasıyla kapıldığını ya da bazı duygularını uyuşturduğunu fark edersen kendine şu soruyu sor. Kaçındığım zor gerçekler ya da ağır hisler neler?
Duyguların özüne indiğinde gerçek tatmini ve içsel huzuru çok daha net ve istikrarlı bir şekilde deneyimleyebilirsin. Sevgili Yay, profesyonel ve kişisel uğraşların arasında denge kurmak hayatında mutluluk oluşturmanın anahtarı. 2026 yaz aylarına kadar bu ilkeyi aklında tutmalısın. Hem kariyerinde hem de özel hayatında başarıya ulaşmak sabır ve doğru yönlendirmeyle sandığından daha kolay olacak. Ailene ve evine zaman ayırmak, iş hayatında kazandığın takdir kadar tatmin edici olabilir. Unutma, sağlam bir temel olmadan gerçek bir büyüme mümkün değil. Belki de 5 yıllık kalkınma planını gözden geçirme zamanı geldi. Geçmişte seni tatmin eden kamusal rollerin ve projelerin artık bir yenilenmeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Şu anki hedeflerini değerlendir ve hala sana hitap edip etmediklerini dürüstçe sorgula. Eğer kariyerindeki başarılar sana eskisi kadar anlamlı gelmiyorsa ya da gönüllü çalışmaların beklediğin etkiyi yaratmıyorsa hedeflerini yeni bir forma sokmanın vakti gelmiş olabilir. Hayatındaki değişimlere ayak uydurmak seni daha tatmin edici bir yola yönlendirecek. Bazen değerlendirmelerinde ve ideolojilerinde katı olabiliyorsun sevgili Oğlak. Çünkü mevcut düzenle uyum içinde olmayı tercih ediyorsun. 2026 ortasına kadarki dönem bakış açını genişletecek ve yeni düşünceleri keşfetmene yardımcı olacak. Zihnin adeta canlanacak, sana hitap eden prensipleri güncelleyerek onları günümüzle uyumlu hale getirme fırsatı bulacaksın. Artık kanatlarını açma ve özgürce uçma zamanı. Sana rehberlik eden mentorlar, profesörler veya spiritüel öğretilerle olan ilişkilerini yeniden değerlendirme iznini bence kendine ver. Bir zamanlar senin için çığır açan bazı gerçekler bugün aynı şekilde yankı bulmak zorunda değil. Alışılmış düşünce kalıpları içinde kendimizi güvende hissederiz. Ancak zaman zaman onlardan uzaklaşmak da gelişiminin önemli bir parçası. Eğer bir akademik kurumu, eğitim programını ya da yayın anlaşmasını geride bırakma kararı alırsan kendine karşı nazik ol. Büyümek bazen bildiğin yoldan ayrılmayı gerektirir. Sevgili Kova, şimdi deneyimlediğin dönüşüm yolu seni yakında kendi gücünü keşfetmeye yönlendirecek. Anahtar, kendinle ilgili eski yargılardan kurtulmak ve sadece olanlara izin vermek. Kendini en beklemediğin anda bulacaksın. Bu yüzden sürecin zamanlaması ile ilgili endişelenme ya da stres yapma. İlerleme bir gecede gerçekleşmez ama doğru yoldasın. Sen bunu başaracaksın Kova. Eğer hayatındaki enerji vampirlerinden dolayı tükenmiş ya da bunalmış hissediyorsan bağları kesmekten çekinme. Karşılık vermeyenlere kendini sunmak zamanını ve dikkatini tüketir. Sınır koyma konusunda yardıma ihtiyacın varsa terapistlerden, kitaplardan ya da güvendiğin arkadaşlarından tavsiye alabilirsin. Kendi sınırlarını onurlandırdığında iyileşmek, büyümek ve yeni bolluk kaynaklarına erişmek için kendine alan yaratmış olursun.
Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharmaastroloji.com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin. Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.